Adamlık dini topluma son derece acımasız ve insaniyetsiz bir sistem getirir. Bu nedenle halkın büyük bir çoğunluğu çevresine karşı son derece düşüncesiz ve merhametsizdir. Dolayısıyla insanların sadece bir gün içinde defalarca morali bozulur, kırılır, kalbi sıkılır. Adamlık dininin zalimliği nedeniyle son derece gergin, asabi, azap dolu bir hayat yaşarlar. Herkesin çok dışa dönük ve neşeli bildiği insanların bile hemen hemen tamamı akşam yatağına yattığında saatlerce ağlayan, için için büyük bunalımlar yaşayan insanlardır. Çünkü toplumun geneline adamlık dini tam hakim durumdadır. Ve bu batıl dinin getirdiği her tavır ve her mimik insanlar için kendileri de aynılarını yapıyor olsa da katlanması çok güç bir eziyettir. Örneğin maddi durumu iyi olmadığı için iş yerine her gün aynı kıyafetle gitmek zorunda kalan bir insan düşünelim. Bu kişi için her gün aynı kıyafeti giymek büyük bir sıkıntı konusudur. Çünkü mutlaka çevresindeki insanlar bu konuyu kendi aralarında konuşur. Bu durumdan dolayı ona değer vermez ve bu kazak da üstünde parçalanacak, senin de başka kıyafetin yok galiba gibi düşüncesizce esprilerle alaycı bir tavır takınırlar. Bir iş yerinde, okulda, yazlıkta, kursta veya bir topluluğun olduğu herhangi bir mekanda mutlaka insanların arkasından konuşan birilerinin olduğunu bilmek de çok sıkıntı vericidir. Çünkü insanlar mutlaka kendi aralarında konuşulanları bir vesileyle duyar ve bundan dolayı kalplerinde büyük bir sıkıntı hissederler. Adamlık dininde insanlar çok ince yöntemlerle birbirlerinin moralini bozabilirler. Örneğin yeni kıyafet giymiş birine güzel kıyafet ama sana pek olmamış, dünkü kıyafetin sana daha çok yakışmıştı demek genellikle karşıdaki insanı aşağılamak için yapılır. Çünkü adamlık dininde övgü, iltifat veya güzellik dile getirme yoktur. Bu nedenle insanlar birbirlerinin güzel yönlerini övmezler. Saçını değişik bir model yapmış birine çok beğendiği halde bu da yakışmış ama eski modelin sende daha güzel duruyor demek de adamlık dininin iğneleyici üsluplarından biridir. Her güzellikte bir kusur bulmak ve güzel olan yerine kusurlu olanı dile getirmek adamlık dininin bir kuralıdır. Örneğin çok güzel bir insanı güzel ama daha güzellerini de gördüm. Güzel ama şurası kusurlu. Güzel ama gözleri yeşil olsaymış daha güzel olurmuş gibi ifadelerle övmekten kaçmak bu kuralın gereğidir.
Başkalarının hatalarından, eksiklerinden veya kusurlarından yola çıkarak eğlenmek de adamlık dininde uygulanan bir zalimlik çeşididir. Örneğin bir insanın gözündeki bozukluğu, şaşı olmasını espri konusu yapmak ve arkasından sana mı bakıyor, bana mı? Bir türlü anlayamıyorum, göz göze gelemiyorum diyerek kahkahalarla gülmek, sakar bir insanın eline bir şey verirken aman ha sıkı tut gibi espriler yapmak, saçları dökülen birine sürekli olarak piyasadaki yeni çıkan ilaçları sayarak gülmek, yeni saç ekme yöntemleri geliştirmişler, sana da bir randevu alalım, bugün bir iki tel daha dökülmüş herhalde gibi espriler yaparak kendince neşelenmek, boyu kısa birine aşağıda havalar nasıl, aşağıdan dünya nasıl görünüyor gibi cahilce sözler söylemek, tüm bunlar adamlık dininden kaynaklanan zulüm yöntemleridir. Ayrıca düşen bir insana gülerek onu mahcup etmek, kıyafeti sökük olan birini eğlence konusu yapmak, dili sürçen birinin taklidini yapmak da bu batıl dinin zalimliklerinden bazılarıdır. Bu tip durumlarda espri yapılan kişi de genellikle kendisine yapılan bu şakalara adamlık dininin tavırlarıyla cevap verir. Örneğin bozulmadığını düşünsünler diye gülerek karşılık verir. Ancak içinde söylenenlerin sıkıntısını ve acısını mutlaka hisseder. Veya o da karşı tarafın bir kusurunu yüzüne vurur ve bu çirkin tavırlar karşılıklı olarak sürüp gider.